Bosch Ev Aletlerinin sunduğu Çevre Dedektifi başlıyor.
Merhaba, ben Güven İslamoğlu. Türkiye'nin çevre sorunlarını ortaya koyabilme adına başlattığımız Çevre Dedektifi projesine video ve fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu video Karaman'dan geliyor. Gönderen kişi yalnız dağcı Hasan Hüseyin Kahraman. Sosyal medyadan da takip ettiğim biri. Dağlar onunla yalnız değil. Bizler HES'lerle, içme suyu barajlarıyla dağların suyunu almaya çalışırken o yaptığı düzenekle doğaya hayat veriyor. Hasan Hüseyin Kahraman kuşlar için dağlara yaptığı çeşme ile onlara hayat veriyor. Sadece çeşme değil, kış aylarında dallara astığı meyvelerle de kuşların karnını doyuruyor. Hayat felsefesi de çok anlamlı. Yaşamak için yaşatmalıyız. Çevreye karşı olan duyarlılığı için Hasan Hüseyin Kahraman'a çok teşekkür ediyoruz. Artık o bizim çevre dedektifimiz oldu. Şapkamızı hak etti. Siz de yaşadığınız çevredeki iyi ya da kötü olayları video çekin, fotoğraflayın, bize gönderin. Buradan yayınlayalım. Bu farkındalık için şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum.
Bosch Ev Aletlerinin sunduğu Çevre Dedektifi sona erdi.